Bugün buraya odamızın başkanlığına yeniden aday olduğumu ilan etmek için büyük bir heyecan ve sorumluluk duygusuyla geldim. Öncelikle bu süreçte beni yalnız bırakmayan sevgili esnaf kardeşlerime, yönetim ve denetim kurulu üyelerime ve siz değerli basın mensuplarına çok teşekkür ediyorum. İki yılında da başkanlığını, başkanlık görevini yürütüyorum. Bu süre zarfında kazandığım deneyim ve tecrübelerle iki bin yirmi altı yılının Ocak ayında yapılacak olağan genel kurulumuzda tekrardan aday olup üyelerimize ve odamıza hizmet etmek istiyorum. O yüzden e, tekrardan adaylığımı açıklıyorum. Odamızın başkan vekilliği sürecinde de ben hiçbir zaman görevden kaçmadım. Devamlı aktif olarak çalıştım. E, her görevi aldım ve devamlı aktiftim. Başkan olduktan sonra da e, ardından hemen üye ziyaretlerimize başladık. Üyelerimizle güzel bir ikili ilişki kurduk. E, güzel bir bağ kurduk. E, bu bağ neticesinde de e, adaylığımızın, yani başkanlığımızın devam etmesi gerektiğini düşündük. E, ve bu yüzden tekrar e, göreve gelmek istiyoruz. Üyelerimiz bizleri tercih ederse gelecek dönemde de onlar için en iyisini yapmaya çalışacağımıza sizlerin önünde söz veriyoruz. Odamız esnafın sesinin duyulduğu, kapılarının her zaman esnafımıza açık olduğu bir oda olmaya devam edecektir. Esnafımızın hiçbir sorununun masada kalmaması için elimizden gelen gayreti göstereceğiz ve devamlı sıkıntılarının takipçisi olacağız. Konya'daki kurumlarla e, ilişkilerimizi daha üst seviyeye çıkarıp üyelerimizin kurumlardan daha iyi fayda sağlamaları için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Bu odanın gerçek sahibi üyelerimizdir. Bizler birer emanetçiyiz burada. Ee, bizler şahsi çıkar, menfaat ve e, hırslarımız için burada değiliz. Tek gayemiz hizmet etmektir. Gücümüzün yettiği kadar kanunların bize verdiği yetki çerçevesinde her zaman üyelerimize hizmet vermeye devam edeceğiz.